Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıf üçüncü ünite kelimelerini çalışıyoruz. Haydi başlayalım. Play hopscotch. Play hopscotch. Seksek oyunu. Ride a horse. Ride a horse. Ata binmek. Play dodgeball. Play dodgeball. Yakar top oynamak. Skip rope. Skip rope, ip atlamak. Chinese whispers. Chinese whispers, kulaktan kulağa oynamak. Play table tennis. Masa tenisi oynamak. Take photos. Fotoğraf çekmek. Go fishing. Balığa gitmek. Ride a bike. Ride a bike, bisiklet sürmek. Blind man's buff. Blind man's buff, körebe. Playing marbles. Playing marbles, bilyelerle oynamak. Hide and seek. Hide and seek, saklambaç. Camping. Camping, kamp yapmak. Collecting stamps. Collect, toplamak demek. Stamp, pul. Pul toplamak. Collecting stamps. Skating. Skating, kayak. Soccer. Soccer, futbol. Sculpting. Sculpting, heykeltıraş. Swimming. Swimming, yüzmek. Go hiking. Go hiking, doğa yürüyüşü. Climb a mountain. Dağa tırmanmak. Playing chess. Playing chess, satranç oynamak. Play checkers. Play checkers, dama oynamak. Do roller skating. Paten kaymak. Play tic-tac-toe. Üç taş oynamak. Evet, e, kelimelerimiz bu şekilde. E, şimdi bu ünitede öğreneceğimiz e, kelime kalıplarını göreceğiz. E, burada like, love, enjoy kelimelerimiz var, fiillerimiz var. Bunlarla e, hobilerimiz hakkında konuşurken nasıl e, cümle kuruyoruz ona bakacağız beraber.
Bu pozitif cümle yapısı nasıl kuruluyor? Önce şuradaki bir yapılara bakalım. I, ben demekti. You, sen ya da siz. We, biz. They, onlar. He, o erkek için kullanıyoruz. She, kız için. O, it, hayvan ya da e, cansız varlıklar için kullanıyoruz. Şimdi fiilimize bakalım. Like, love, enjoy hepsi hoşlanmak, beğenmek anlamına geliyor. I, you, we, they'de herhangi bir değişiklik olmuyor fiilimizde. Ama şuraya dikkat edelim. He, she, it'de e, fiilimize mutlaka ve mutlaka s takısı getiriyoruz. He likes riding a bike. She loves skating. It enjoys dancing gibi. Bir de burada dikkat etmemiz gereken mesele like, love ve enjoy'dan sonra gelen fiile ing getiriyoruz. Buna dikkat edelim. Anlamlarına bakalım. I like riding a bike. Ben bisiklet sürmeyi severim. He likes dancing. O dans etmeyi sever. Bu olumlu yapımız. Şimdi olumsuz yapısına bakalım. Negatif yani olumsuz yapımızda da olumsuz yaparken cümleyi don't getiriyoruz. Ama hangi nerede don't kullanıyoruz? I, you, we, they'de don't kullanıyoruz. He, she, it'te olumsuz yaparken doesn't getiriyoruz. Ve aynı zamanda sevmediğimizi, hoşlanmadığımızı belirtmek için dislikes, hoşlanmıyorum, hates, nefret ediyorum kelimesini kullanıyoruz. Burada e, I don't like riding a bike. Ben bisiklet sürmeyi sevmem. He doesn't like dancing. O dans etmeyi sevmez. She dislikes dancing. Doesn't like de kullanabiliriz, dislike de kullanabiliriz. İkisi de aynı anlama geliyor. Bu da olumsuz yapımızda. Bir de soru kalıbına bakalım. Soru yapmak için de do ve does'ı cümlenin başına getiriyoruz. Sonra öznelerimiz geliyor. Bu şekilde cümlemizi kuruyoruz. Soru, sorumuzu soruyoruz. Do you like dancing? Sen dans etmeyi sever misin? Does he like dancing? O dans etmeyi sever mi? Şeklinde. Kelimelerimizi öğrendik. Kısa bir e, konu e, konuya giriş yaptık. Şimdi bu konuyla ilgili e, Joyful kitabından kelime testi çözeceğiz beraber. Haydi başlayalım. Circle the correct option. Doğru cevapları işaretleyelim. We run and try to touch our friends. Our friends in this game. Our favorite game is. Evet, burada bir oyunu tanımlamış. Bu oyunda biz koşarız ve arkadaşlarımıza dokunuruz. Bu bizim favori e, oyunumuzdur diyor. Neydi? Ee, arkadaşlarımıza dokunarak kaçtığımız oyun tag. Elim sende oyunu.
E, ikinci sorumuza bakalım. Do you like outdoor activities? E, dışarı aktivitelerini sever misin? No, I don't. But I like. Hayır, sevmem. But, fakat I like. Evet. Outdoor aktivitelerini sevmediğini söylüyor. O zaman indoor activities, yani içeride yapılan bir aktiviteyi söyleyecek. Bakalım, watching T V. Evet, watching T V içeride yapılan bir aktivite. E, playing basketball, climbing mountains and hiking, bunlar e, dağa tırmanmak, doğa yürüyüşü, basketbol, bunlar hep outdoor activities, yani dışarı aktiviteleri. Üçüncü sorumuz, Maggie doesn't play computer games. Maggie e, bilgisayar oyunu oynamıyor because she, çünkü o onları sevmiyor demek ki. Sevmediğini söyleyecek. Öğrenmiştik bu kalıpları. Love, enjoy, like, bunlar sevdiğini, hoşlandığını bahsediyor. Hate neydi? Nefret etmek. Bakın burada she olduğu için hates getirmiş. Buna dikkat edelim. Dördüncü sorumuza bakalım. My favorite hobby is. Evet, resimde sihir yapan bir kız görüyoruz. Magic sihir demek. Yapmak anlamında da doing kullanıyoruz. Doing magic. Question five. I'm very bad at playing chess. Bad at kötü olmak demek. Bir şeyde kötü olmak. Ben neyde kötüyüm diyor. Satranç oynamakta. I can't. E, burada şıklara bakalım. Lose var, win var. Onu kullanmış. Bir de play var. Lose kaybetmek demek. Win kazanmak demek. O zaman burada ne diyecek? Ben kazanamıyorum diyecek. I can't win at. I always, her zaman kaybederim. Lose. Altıncı sorumuz. You can do many activities on the camp. Kampta bir sürü aktiviteler yapabilirsin. But you can't. Fakat şunu yapamazsın demiş. Kampta yapamayacağı bir aktiviteyi bulacağız. Bakalım. Play dodgeball, yakar top oynamak, go hiking, doğa yürüyüşü, collect stamps, pul toplamak, blind man's buff. Evet, hangisini yapamaz? Pul toplamayı yapamaz değil mi? Hepsi kampta yapabileceği aktiviteler. In this game, you need to draw squares on the ground. Ground yer demek, draw çizmek, e, yere kareler çizmeniz lazım diyor bu oyunda. Can you guess it? Evet, yere kareler çizdiğimiz oyun hangisi? Seksek oyunumuz hopscotch. My favorite activity is drawing pictures. Benim favori aktivitem resim çizmek. But my sister, fakat kız kardeşim Kathy, drawing picture. Evet, ben seviyorum ama kız kardeşim sevmiyor diyecek. Ee, bakalım is good at. Biraz önce bad at'i görmüştük. Bad at kötü olmaktı. Good at de tam tersi iyi olmak demek. Really loves gerçekten seviyor. Enjoys hoşlanmak. Dislike nefret etmek, beğenmemek anlamında. O yüzden dislikes olacak. Kız kardeşi sevmiyor çünkü.
Dokuzuncu sorumuz singing but I playing the guitar. Evet, but dediğine göre eğer cümlede but varsa bir taraf olumlu, bir taraf olumsuz olacak. Bizler de bakalım. Hate, enjoy var. Love, enjoy. Love, I'm good at. Hate, dislike. Evet, bir taraf olumlu, bir taraf olumsuz olacak dedik. Bakın bu bir taraf e, olumsuz, bir taraf olumlu. O yüzden cevabımız hate and enjoy. Diğerleri e, love, enjoy iki tarafta olumlu. Love, good at iki tarafta olumlu. Hate, dislike bu da iki tarafta olumsuz. O yüzden ben şarkı söylemekten nefret ederim. But I enjoy playing the guitar. Gitar çalmayı seviyorum, hoşlanıyorum. Son sorumuza gelelim. In this activity, you don't need a piece of paper. Piece of paper bir parça kağıt demek. E, bu oyunda kağıda ihtiyacınız yok. O zaman kağıtla oynanılmayan bir oyun bulacağız. A şıkkımız origami kağıtla yapılıyor. Hangman adam asmaca kağıtla yapılıyor. Tic-tac-toe kağıtla oynanan bir oyun. Ama yo-yo kağıtla oynanan bir oyun değil. Evet, e, bu bölümümüz burada sona erdi. Umarım e, faydalı olmuştur. Eğer kanalımı beğendiyseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.